Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinin reklam çekiminden yepyeni bir kare getirdim. İşte arkadaşlar, Lipton Ice Tea'nin reklam çekiminden bir bir yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Tabii ki ben de hemen sizlerle paylaşıyorum. Reklam şimdilik yayınlanmadı. Fakat çok yakında ekranlarda olacak. Bomba gibi bir reklam geliyor. Kerem Bursinin karizmatik halleri herkesi bugün büyüledi diyebiliriz. Gün içerisinde daha da güzel paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.